Merhaba arkadaşlar, Gürbüz Deniz ben. Okur Gözüyle programına hoş geldiniz. Side Antik Kenti'ndeyiz. Apollon Teknesi'nden sizlere bu haftaki kitap değerlendirmemi yapacağım. Judith Kerr'in yazdığı Hitler Oyuncağımı Çaldı kitabı 1975 Gençlik Ödülü almış bir kitaptır. Anna karakteri üzerinden Alman bir ailenin çektikleri, Alman fakat Yahudi bir ailenin çektikleri daha doğrusu bunu anlatır. Baba bir yazardır. Anne klasik bir ev kadını ve bir de erkek kardeş vardır. Bu dörtlünün 1932'den 35'e kadarki sürgün hayatını ve kamplar öncesindekini 15 yaşındaki bir kız çocuğunun gözünden anlatır bu kitap. Ve Yahudi olmanın, farklı olmanın, öteki olmanın zorluklarını, kıyasla diğerlerinden farkını, dün oyun oynadığı çocukların bugün sırf Yahudi diye tükürerek kovaladıklarını, kovalandıklarını, insanların nasıl çocuk gözüyle de olsa sabuna dönüştürülmüş hikayelerini, acı ama gerçeği bu kitapta okuyacaksınız. Bunun gibi onlarca kitap yazılmış olabilir. Bunun gibi niceleri anlatılmış, anlatmış olabilir. Bu kitabı özel ve farklı kılan 15 yaşındaki bir kız çocuğunun o duyarlılığı, anlatımı ve savaşın gerçekten kötü, iğrenç, ölümden öte hiçbir şey olmadığının net, açık göstergesini sunmasıdır. Bu güzel günden iyi pazarlar dileyerek acının, savaşın, sömürmenin, insan insanın sömürmediğinin ve kötülüğün olmadığı bir dünya özlemiyle herkese selamlar. Yorumla, kitapla, dostlukla, sevgiyle, iyilikle, güzellikle kalın. Dostça kalın.